Evet, birbirimizi çok sevdik ama verdiğin zehri ben her gün yemeğine koydum Aziz dede. Ne olur ölmesin annem, yardım et.
Korkma kızım. Annen ölmeyecek.
Ölmeyecek mi? Ama bu zehir.
Sana verdiğim zehir değildi. Sadece bir bitki tozu. Hiçbir zararı yok.
Yani annem ölmeyecek mi?
Hayır kızım. Sen annene zehir vermiyordun. İyi davranarak ikinizin gönlünden sevgisizlik zehrini temizliyordun.
Allah'ım şükürler olsun. Annemi kurtardığın için, beni kurtardığın için şükürler olsun.
Bak gördün mü kızım? Öldürmek istediğin insanı şimdi nasıl seviyorsun?
Hı hı.
Bir insanı hoş tutarsan, ona sevgiyle yaklaşırsan karşılığını mutlaka alırsın. Sevgi sevgiyi doğurur.
Sen çok yaşa Aziz dede. Sen bana sevginin gücünü gösterdin. Allah da senden razı olsun.
Ben sadece içindeki sevgiyi bulmana yardımcı oldum. Sevgini hiç kaybetme kızım.